There are many other famous buildings in Bloomsbury. Build, build, buildings. Yapı demek. Build, yapı. Yapılar, binalar gibi düşünün. Bunu da bodybuilding öyle düşünebilirsiniz. İşte vücut yapıyorum. Yapı oradan. Famous popülerle aynı anlamdadır. Famous'ın bir tık daha fazla daha popülaritesi, yani biri Tarkan diyelim. Diğeri de Sinan Özen. Öyle düşünün yani. Ama e, önemli değil. Bu seviyelerde hepsi aynıdır. Popülaritesi, e, kullanımı aynı. There are many other famous. Birçok birçok farklı, other diğer demek, farklı demek. Famous buildings in Bloomsbury'de sadece Londra şey Londra Üniversitesi yokmuş. Birden fazla yapılar varmış. Bayağı popüler yapılar da varmış.